Toros Dağları'nın Kuruçay mevkisinde Gölcük mevkisi oluyor burası. Burada bir hemşerimiz Mehmet Şen kardeşimiz arıcılıkla uğraşıyormuş. Şöyle bir yol uğrattık. Bakalım burada neler yapıyor. Hemşerim kolay gelsin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Ali Rıza abim, hoş geldin abi.
Bereketli olsun bakayım.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Bu yaptığın işlem ne işlem oluyor?
Abi biz burada arıcılık yapıyoruz.
Evet.
Ee, size de teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Abi işte eşe dosta bir tanıtalım dedik ne yaptığımızı. Burada bal üretiyoruz.
Evet.
Arı sütü, polen, propolis. İşte bir video çekelim dedik abi. Şöyle bir bal gösterelim.
Hah, bir de bal gösterelim, evet.
Eş, eş dost bir görsün.
Aynen.
Canlı canlı.
Yani bu her iş gibi arıcılık da zahmet isteyen bir meslek, iş.
Aynen öyle abi.
Öyle markette ne bileyim kargodan çıkan bir bal o kadar kolay hale gelmiyor. Bunu yetiştirmek, petek halinde tüketiciye sunmak, maşallah görüyor musun?
Ay maşallah abim şuna bir bak ya maşallah nasıl da doldurmuş.
Her tarafı arı, her tarafı arı ve dolgun bir petek.
Şuna bak maşallah maşallah.
Yani Mehmet kardeşimiz, hemşerimiz bu işi canla başla severek yapıyor.
Gerçekten de mükemmel.
Çünkü şöyle zaten etrafa baktığımız zaman burada bir gayretin, bir aşkın bir e, eseri olduğu görünüyor. Ailecek burada bal üretimi yapıyorlar. Aynı zamanda kargo ile veya yol kenarındaki satış yerinde müşterilerini ağırlayıp ürettikleri tatları onlarla buluşturuyorlar.
Aynen abim. Ee, ihtiyacı olan verdiğimiz numaradan ulaşsın. Yakın olanları
E, telefon numarası, kargo bir şekilde müşterilere ulaşmak için e, bir vasıta. Yani yakın bu civarda olanlar da birebir gelip balını kendisi alıp burada çayını da içip e, gideceği yere gidebilir diyoruz.
yakın olanları da bekliyoruz abi.
Ne diyelim? Üretimden tüketime.
Aynen direkt üreticiden tüketiciye abi.
Heh. Kesinlikle aracı yok. Ek bir iş değil. Tek işi arıcılık ve bal, bal üretimi.
Tek iş, tek işimiz arıcılık.
Mehmet kardeşimize kolay gelsin diyoruz.
Dur arıları çek. Abicim teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah Allah razı olsun.
Hayırlı işler, hayırlı üretimler diliyoruz. Şu an arılar çevremizde vızır vızır <laughs> geziyorlar, görüyorsunuz.
Aynen ama arımız da uysaldır ha, böyle çok şey değil.
He, anlaşılıyor zaten, bize gelmiyorlar.
Hırçın, hırç, hırçın değil bak, kalkmıyor yani farkındaysan.
Hepsi iş, hepsi işiyle meşgul.
Aynen bak öyle hırçın değil.
Peki.
Herkese Toroslardan Kuruçay Gölcük mevkisinden selamlar diyoruz.
Selamlar.
Dost, ha, sağlıcakla kalın.
Çok sağ olun.
Evet, şu anda da Kuruçay Bal Ormanı'ndayız. Burayı diken kim bu ağaçları, lavantaları?
Abi bura e, orman dairesi.
Destek için dikildi. Osman Orman Dairesi destek için dikildi değil mi balcılara?
Orman dairesi. Evet. Bizim Kuruçay işte daim muhtardı, o dilekçe verdi.
Özellikle Kuruçay.
Proje alındı işte. Proje gerçekleşti.
Evet.
Burayı balon olarak yaptılar abi.
Bize kapsamında gerçekleşti yani.
Çok aynen öyle oldu abi. Allah sebep olandan Allah razı olsun.
Peki burada ağaç çeşidi ne hemşerim?
Abi bu burada burada e, ağırlıkta akasya lavanta var.
Arıya yönelik akasya, lavanta değil mi? Bunlar
Diğer birkaç çeşit daha var ama onlar tam çözemedim.
ne yarar var onu da bilmiyoruz tabii ama lavantayla akasya
Aynen. Ama lavanta çok güzel oldu. İyi büyüdü.
bala ayrı bir şey teş, tat veriyor değil mi?
Bala ayrı bir ahenk kattı. Aroması da çok farklı.
Evet, evet. Gerçekten şöyle görünüşü bile güzel yani.
Çok güzel oldu abi.
Baktığın zaman hem de düzenli dikilmiş. Normal çiçek zamanında her taraf mor mordur burada.
Abi mosmordu. Tabii şu anda geçiyor artık son zamanı.
Yani.
Biraz son zamanına denk geldi.
Peki Kuruçay Bal Ormanı'ndan herkese iyi akşamlar dileyelim. Mehmet kardeşimize de başarılar dileyelim. İnşallah buradan değerli ürünler alır, tüketiciyle buluşturur. Herkes kazanmış olur. Kolay gelsin diyelim.
Çok sağ ol abim. Selamlar.